Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerimiz, bu geceki cuma dersimiz, cuma gecesi dersimiz, zamanın öneminden bahsedeceğiz. Malum biliyorsunuz 2025 bitti, 2026 miladi yıla girdik ve zaman geçiyor. Zaman çok önemli. Zamanı güzel kullanmak gerekiyor. Bununla alakalı Yüce Mevla bu Asır suresinde şöyle buyuruyor. Size okuduğumuz, aslında okuduğumuz Asır suresinde şöyle buyuruyor. Andolsun asra, zamana ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip de salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler, birbirlerine sabrı tavsiye edenler başka, onlar ziyanda değillerdir buyuruyor Yüce Mevla Asır suresinde. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Allah'ın kullarına bahşettiği en değerli nimetlerden biri de zamandır kardeşlerimiz. Buna rağmen kimi insanlar zaman nimetinin kıymetini bilmemekte ve onu verimli bir şekilde değerlendirmemekte, bunun sonucu olarak da zarar ve ziyana uğramaktadırlar. Ancak iman edip salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler, iyilikleri emredip kötülüklerden insanları sakındıranlar müstesnadırlar. Onlar asla zarara uğramazlar. Kıymetli kardeşlerimiz, müfessirler bu surede yer alan asır kelimesini ikindi vakti, ikindi namazı, mutlak zaman, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin asrı gibi farklı şekilde de tefsir etmişler tabii. Ancak asır bütün bunları kapsamakla birlikte surenin mesajına ve muhtevasına en uygun olanı mutlak zaman anlamındadır. Yani zaman olarak kullanılmasıdır. İnsanın içinde yaşadığı zamana andolsun ki insan ziyandadır şeklinde <coughs> buna mana verilebilir kardeşlerimiz. Fahrettin Razi müfessir bu surenin tefsirinde şöyle diyor. Diyor ki zamanı değerlendirme açısından insan mutlaka zarardadır. Zarardadır.
Kendisini bu zarardan kurtaramaz. Zira zarar sermayenin kaybıdır. İnsanın sermayesi ise ömrüdür. Onun ömrünü zayi etmediği anlar çok nadirdir. Çünkü her saniye mütemadiyen ömrünü alıp götürmektedir kardeşlerimiz. Hepimizin ömrü her saniye, her dakika, her saat akıp gitmektedir kardeşlerimiz. Bunu unutmayalım. Eğer insan ömrünü günahlarla geçiriyorsa büyük bir zarar içerisindedir diyor Fahrettin Razi. Seleften biri de şöyle diyor: Asır suresinin manasını pazarda su satan birinden öğrendim diyor. O şahıs sabahleyin pazara çıkar ve şöyle seslenirdi: Sermayesi eriyen bu adama acıyın. Sermayesi eriyen bu adama acıyın. Onun bu sözünü işitince işte insanın hüsranda zarar ve ziyan içerisinde olmasının anlamı budur dedim. Çünkü insana verilen ömür de buz gibi her saniye erimektedir kardeşlerimiz. Eğer insan ömrünü ziyan eder ve maddi manevi herhangi bir şey kazanamaz veya ömrünü yanlış yerlerde tüketir ve böylece zaman israfında bulunursa bu durum insanın hüsranına neden olur kardeşlerimiz. Hüsrana uğrarız. Zaman çok önemli. Kıymetli kardeşlerim, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz değişik hadislerinde insanları Allah'ın verdiği maddi ve manevi nimetlerin kıymetini takdir etmeye çağırırken bunlar arasında zamanı özellikle zikrederdi. Ve bakın Peygamberimiz zamanla alakalı iki tane hadis var burada. Onları okuyalım. Ne diyor? Peygamberimiz diyor ki iki nimet vardır ki insanların birçoğu bunların kıymeti hakkında aldanmıştır. Birisi sıhhat, sağlığımız, birisi de boş vakit. Sağlığımızın ve boş vakitimizin kıymetini bilmiyoruz. Peygamberimiz böyle söylüyor. Aldanıyoruz. Kıymetli müminler, yine başka bir hadis-i şerifte Peygamberimiz diyor ki beş şey gelmeden önce beş şeyin kıymetini bilin. Ölüm gelmeden önce hayatın kıymetini bilin. Hastalık gelmeden önce sağlığın kıymetini bilin. Meşguliyet gelmeden önce boş vaktin kıymetini bilin. İhtiyarlık gelmeden önce gençliğin kıymetini bilin. Fakirlik gelmeden önce zenginliğin kıymetini bilin diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kıymetli kardeşlerim. <clears throat> Evet.
Bundan da şunları anlıyoruz ki zaman çok kıymetli. Zaman ömrümüzden sermaye, her geçen zaman sermayeden eksilen andır, dakikadır. Efendim zaman önemli bir şey bizim için, çok önemli. Zamanı parayla alamazsınız kardeşlerimiz, ama parayla her işi yaparsınız ama o zamanı geri alamazsınız. Kıymetli kardeşlerim, işte şüphesiz maddeten ve manen ilerlemenin, teknik ve medeniyet yarışını kazanabilmenin yolu da zaman sermayesini en verimli bir şekilde değerlendirmekten geçmektedir. Zamanlarını verimli bir şekilde kullanmasını bilmeyenler ya tamamen israf ederler, teknik güce, maddi üstünlüğe, ekonomik bağımsızlığa sahip olamazlar. Çünkü başarının ve ilerlemenin önündeki en büyük engellerden biri zaman israfıdır. Zaman israfı. Maalesef günümüzde pek çok kimse vakit yokluğundan şikayet etmektedir. Kime sorsanız zamanı pek çoktur. Halbuki lüzumsuz ve faydasız işlerin peşinden koşturmaktan ya da boşa zaman harcamaktan hayati önem arz eden işleri yapmaya zaman bulamamaktadır kardeşlerimiz. Zamanımızı boşa harcıyoruz ama ne zaman ki önemli bir şey için zaman lazım, o zaman zamanımız yok diyoruz. Kıymetli kardeşlerim, unutmayalım ki kaybedilen birçok şey telafi edilebilir, servetler yeniden kazanılabilir. İnsan zamanla mal, mülk, servet sahibi olabilir. Ama boşa geçirdiğin zamanın ve gayesinin dışında harcadığın ömür sermayesini asla geri getiremezsin. Vakit nakittir. Vakitlerle yakutlar satın alınabilir ama yakutlarla vakitler satın alınamaz. Ya görüyor musun atasözünü? Ne güzel. Tekrar okuyalım. Vakitlerle yakutlar satın alınabilir ama yakutlarla vakitler satın alınamaz. Yani siz parayla zaman almaya çalışın. Deyin ki al kardeşim benden sana 100 milyon, benim 15 senemi ver bana geri. Bayılırsın. Ya da 10 sene ya da bir seneni ver desen. Bırakın bir senenizi geri almak için 10, 100 milyon, 200 milyon, milyon verseniz alamazsınız. Bitmiştir, gitmiştir. Kıymetli kardeşlerim, bu nedenle Yüce Allah Asr suresinin başında asra zamana yemin ederek onun insan hayatındaki yerine ve önemine dikkat çekmektedir. Kendilerine verilmiş olan ömür sermayesini faydasız işlerle, inkar ve günahla hak ve hakikatten uzak bir şekilde tüketirken ve böylece zamanlarını israf edenlerin sonlarının hüsran olacağını bize hatırlatmaktadır. Devamında ise hüsrana uğramayan Vaktin kıymetini bilip ömür sermayelerini inanarak yararlı iş ve hizmetlerle değerlendiren insanların niteliklerini de bizlere bildiriyor. Ve bunlar iman, salih amel, hakkı tavsiye ve sabır tavsiye eden insanlardır diyor ve bunlara önem veriyor o surede kardeşlerim. Ama zaman kaybı çok önemli. O halde dünya ve ahirette kurtuluşun yolu zamanın kaybını iyi bilip belirtilen görevleri ifa etmekten geçmektedir kardeşlerimiz. Onun için zamanın kıymetini bileceğiz. Zamanın kıymetini bilerek de verilen görevleri yerine getireceğiz. Mümin olarak hepimiz ne yapacağız? Müminiz biz, zamanımız kıymetli. Namazımızı kılacağız, ibadetimizi yapacağız, hayırlı işler yapacağız, iyi işler yapacağız. Efendim haramdan uzak duracağız, helal kazanacağız, helal yiyeceğiz, helal yedireceğiz, helal kazanç sağlayacağız. Efendim bu helal kazançlardan Allah için vereceğiz, sabrı tavsiye edeceğiz, güzel insan olacağız, güzel komşu olacağız, güzel arkadaş olacağız. Ne bileyim yani, güzel insan olacağız. Ama neyle? Zamanla, zamanla. Evet, İnsanlar var ki zamanlarını, ömürlerini, sermayelerini kötülükler yapa yapa harcadılar. Ama geldiler yaşlarına yani yaşlı çağlarına geldiler. Ama bu vakitten sonra iyi olsa ne olacak? Vakit çok dar. İnsanlarla ne kadar münasebet kuracak? Zamanda zaten insanların hakkına girmiş, hukukuna girmiş. Onun için zaman önemli kardeşlerimiz. Zamanı iyi kullanmamız gerekiyor efendim. Bunu bu şekilde bilelim. 2026 miladi senesi bütün İslam alemine, dünyamıza, İslam alemine, ülkemize, vatanımıza, milletimize hayırlar getirsin, güzellikler getirsin. Şu zalimlerin zulmünü inşallah.